Bu göstermiş olduğumuz kayalık, Ant, Alp, Himalaya ve Atlas dağları üçüncü zaman tersiyerde yani yakın jeolojik dönemlerde oluşmuş dağlardır. Yakın jeolojik dönemlerde oluştuğu için dış kuvvetler tarafından çok fazla aşındırılmamış, bu yüzden yükseltisi fazla olan dağlardır. Yani bunlar dünyadaki yüksek dağlar. Bir de birinci zaman Paleozoik dönemde oluşmuş, dış kuvvetler tarafından çok fazla aşındırıldığı için yükseltisi az olan dağlar vardır. Bunlara da örnek olarak Kuzey Amerika'daki Appalaç Dağları'nı, İskandinavya'daki İskandinav Dağları'nı ve Rusya'da Asya ve Avrupa'yı birbirinden ayıran doğal sınır Ural Dağları'nı örnek olarak verebiliriz. Yani eleman sınavda şöyle bir soru sorabilir. Buraları tarar ve der ki taralı alanlardan hangisi dünyadaki yüksek dağlar arasında gösterilemez? Kuzey Amerika'daki Appalaç Dağları, İskandinav Dağları ve Rusya'daki Ural Dağları yüksek dağlar değildir. Bunlar birinci zamanda oluşmuş Kaledoniyen Hersiyen kıvrımlarıdır. Aynı zamanda taş kömür yatakları bakımından da zengindir.